Show Magazin izleyicileri hoş geldiniz. Muhteşem Sıla Türkoğlu, Halil İbrahim Ceyhan paylaşımıyla yine sizlerleyiz. Büyük bir hayran kitlesine sahip olan, herkes tarafından beğenilen oyunculardan gelen muhteşem kamera arkası görüntüler, özel paylaşımlar sizler için kanalımızda. Umarım tüm videolarımız gibi bu videomuzu da beğenip like edip düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsınız. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan oyuncularımız Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan aşk dolu görüntüler. Show Magazin izleyicileri şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.